Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi Allah'ındır. Allah'ım hamd senindir. Ey gökleri ve yeri yaratan ululuk ve ikram sahibi. Rablerin Rabbi, her şeyin varisi. Eşi benzeri ortağı olmayan, her şeye gücü yeten güç ve kudret sahibi. Merhameti her şeyden ziyade olan yüce Rabbim. Bizlere merhamet et, bizlere acı, bizleri koru. Senin divanına gelip durduk, yalvarıyoruz. Kapından geri çevirme. Kalplerimizi sana açtık. Sevginle doldur Allah'ım. Allah'ım, senin rızanı, hoşnutluğunu kazanmak için sana ibadet etmek için bize güç, kuvvet ver. Belimizi büken, takatimizi kesen günah yükümüzle geldik. Üzerimizde nice insanın hakkı olduğu halde mahcubiyetle geldik. Tutamadığımız sözleri, kırdığımız kalpleri işlediğimiz günahları itiraf ederek geldik. Bundan sonraki hayatımız boyunca bütün varlığımızla senin emrinde olduğumuzu söylemek için geldik. Şimdi ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, yüce divanına durduk. Affına, keremine, rahmetine, merhametine muhtacız. Niyetimizi, ibadetlerimizi kabul eyle Allah'ım. Dualarımızı, niyazlarımızı, tevbelerimizi kabul eyle Allah'ım. Alemlere rahmet olarak gönderilen, güzel ahlakıyla insanlığa rehber kılınan Hz. Muhammed'e sonsuz salat ve selam olsun. Bizleri ona layık ümmet eyle Allah'ım. Bizleri dünyada bir araya getirdiğin gibi mahşer gününde de onun sancağı altında toplanmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Bizleri ve neslimizi dünyada onun kutlu yolundan ayırma. Cennette ona komşu eyle Allah'ım. Her insana kazandığını karşılıksız vereceğin ve aramızda adaletle hükmedeceğin o gün için Nedamet de sana yalvarıyoruz. O zor günde bizi değer verdiklerinden eyle. Kurtuluşa erenlerden eyle. Hüsrana uğrayanlardan eyleme Allah'ım. Atamız Hazreti Adem ve annemiz Hazreti Havva'nın dualarıyla sana yalvarıyoruz. Sesimizi onların sesine katıyoruz. Hesap gününün ağırlığını bedenimizle ve kalbimizle hissettiğimiz şu anda günahlarımıza bin pişman olarak gönülden yakarışlarla aynı duayı aynı ümit ve aynı ürpertiyle tekrarlıyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Senin karşında bizi değerli kılacak takvamıza büründük. Dünyalıklardan sıyrılıp mahşer gününün dehşetinden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Burada senin yüce huzurunda itiraf ediyoruz ki iyi bir insan, iyi bir kul, iyi bir ümmet olmak için daha fazla gayret etmeliydik. İşlediğimiz günahlarla kendimize yazık ettik. Senin yüce kitabını anlamak, emir ve yasaklarına uymak, ibadetlerimize hakkıyla ifa etmek için gerektiği kadar çabalayamadık bahşettiğin nimetlere hakkıyla şükredemedik. Niyetimiz ve gayretimiz eksik, amellerimiz ve ibadetlerimiz yetersiz kaldı. Mahcubiyetimizden başlarımızı kaldıramıyoruz. Senin engin rahmetine güvenerek gözyaşlarımızı ve mahzun gönüllerimizi tevbelerimize şahit tutarak yalvarıyoruz. El, dil, göz ve kulakla kötülük işlemekten sana sığınırız Allah'ım bizlere Hazreti Nuh'un direncini ver. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in teslimiyetini ver. Hazreti Yakub'un dirayetini, Hazreti Yusuf'un iffetini ver. Hazreti Harun'un sadakatini, Hazreti Süleyman'ın gayretini ver. Hazreti Eyyub'un sabrını, Hazreti Lokman'ın hikmetini ver. Hazreti Meryem'in, Hazreti Hatice'nin, Hazreti Ayşe'nin, Hazreti Fatma'nın, İffet ve asaletini ver Allah'ım. Şüphesiz ki sen dilediğine dilediğini verirsin. Bizler de senden bunları istiyoruz. Allah'ım evlerimizi ailemizle huzurlu yaşadığımız rahmet, sekinet ve meveddet mekanları eyle. Annemizi, babamızı, eşimizi, çocuklarımızı, akrabalarımızı, komşularımızı, dostlarımızı ve bütün müminleri affeyle rahmetini onların üzerinden eksik eyleme Allah'ım. Çocuklarımızı bize, milletimize ve insanlığa hayırlı eyle. Kur'an ve sünnet üzere bir hayat yaşamaları nasip eyle Allah'ım. Yakılmış ağaçların kuru diliyle, yıkılmış minarelerin susturulmuş sesiyle, harap olmuş hanelerin acı feryadıyla, Gözü yaşlı annelerin hüzünlü dualarıyla, yetim çocukların yürek yakan hıçkırıklarıyla sana sesleniyoruz. İslam ümmeti olarak zulme engel olamadık, zalimleri durduramadık. Aciziyetimizi ve mahcubiyetimizi sana arz ediyoruz. Ellerimizi açtık, senden af ve medet diliyoruz. Mazlumlara imdat eyle Allah'ım. Kudüs'te, Filistin'de, Yemen'de, Keşmir'de Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Halep'te, Şam'da, Gazze'de ve daha birçok mazlum diyarlarda garip kullarının sahibi sensin, yetim kullarının sahibi sensin, mahsun kullarının sahibi sensin. Onların yüreklerindeki acıya ortak olarak sana yalvarıyoruz. Masum ve mazlumların ahını zalimde bırakma Allah'ım.'' Dünyanın değişik yerlerinde yüce dinimize, mukaddes kitabımıza, sevgili peygamberimize, camilerimize inancı sebebiyle Müslüman kardeşlerimize saldıran, düşmanlık yapan azgınlara fırsat verme Allah'ım. Çocukların, kadınların, bütün insanların korkusuz, kaygısız ve güven içinde yaşayacağı, açlığın, sefaletin, kan ve gözyaşının olmadığı bir dünya için, yeryüzünde yeniden iyiliği hakim kılmak için çalışmayı bize nasip eyle. Bizlere daima iman ve istikamet üzere olmayı ihsan eyle Allah'ım. Bizlere hakkı hak bilip, hakka sarılmayı, batılı batıl bilip, ondan uzaklaşmayı, Kur'an'a, Furkan'a tabi ve hizmetkar olmayı nasip eyle. Kur'an-ı Kerim'i kalplerimizin gıdası, ruhlarımızın şifası, kabirlerimizin ziyası, maddi ve manevi dertlerimizin devası eyle. Kerim kitabımızı ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini doğru anlayıp hakkıyla yaşamayı bizlere lütfeyle Allah'ım bize bahşettiğin ömür sermayemizi rızana uygun geçirmeyi nasip eyle. Bizleri sana layık bir kul, Habibine layık bir ümmet eyle Allah'ım. Ya Rabbi bizleri anne babalarımıza hayırlı evlatlar eyle. Hayatımızı paylaştığımız eşlerimize, göz bebeğimiz, yavrularımıza karşı görevlerimizi hakkıyla yapabilmeyi ihsan eyle Allah'ım. Onlara sevgi, şefkat, merhamet, ülfet ve muhabbetle muamele etmeyi nasip eyle. Ailelerimize dirlik, düzen ve huzur ihsan eyle. Evlatlarımızı sana itaatkar, vatana ve millete hayırlı eyle. Onların kalplerine iman ve Kur'an nuru ile tenvir eyle Allah'ım. Ya ilahi, bu toprakları vatan kıldığımız günden bugüne, kelimetullah uğruna can veren bütün şehitlerimize, gazilerimize, Merhametinle muamele eyle. Onların makamlarını ali eyle. Allah'ım millet olarak bizlere şehitlerimizin aziz hatırasını milletimizin ruh ve gönül dünyasında yaşatmayı nasip eyle. Bizleri onların uğruna canlarını verdikleri yüce değerlere hakkıyla sahip çıkan bu kutsal emanetin sorumluluğunu yerine getiren kullarından eyle. Alem-i İslam'ı cehalet, tefrika ve fakirlik hastalığından kurtar. Ümmeti Muhammed'i yeniden aziz bir ümmet eyle. Bizlere adalete ayakta tutan bir ümmet olmayı nasip eyle. Ya Rabbi kırık kalpleri onarmayı, yaralı gönülleri imar etmeyi, haset, kin ve nefretten uzak durabilmeyi, aramızda sevgi, merhamet ve kardeşlik köprüleri kurabilmeyi lütfeyle Allah'ım. Sen İbadet ve dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin.